Merhabalar arkadaşlar, Elif Hoca YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dakikada Atatürk ilke ve inkılaplarını işleyeceğiz. Size bazı anahtar kelimeler vereceğim. Bunları gördüğünüz zaman hemen ilgili ilkeyi pıt diye işaretleyecek ve bir neti cebinize atacaksınız. İlk ilkemle başlıyorum. İlk ilke cumhuriyetçilik ilkesi. Cumhuriyetçilik ilkesi arkadaşlar benim e, Survivor'da dokunulmazlık sahibim. Tamam mı? Bundan asla ama asla taviz vermiyoruz. Hiçbir şekilde. Ve cumhuriyetçilik ilkesi genellikle siyasi hayatla ilgilidir. Eğer ben paragraf içerisinde arkadaşlar demokrasi, seçim, seçme, seçilme, hürriyet, çok partili hayat, işte ulus iradesi, ne bileyim işte yönetim, meclis, muhalefet, kalem seçeyim hemen. Ee, şunları görüyorsam, tekrar söylüyorum. Demokrasi, hakimiyet, yönetim, meclis, muhalefet, çok partili hayat, seçim, seçme, seçilme, ulus iradesi gibi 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 kavramları görüyorsam hiç düşünmeden nereye gidebilirim? E, Cumhuriyetçilik ilkesini işaretlemeye gidebilirim. Yani paragrafın geneli siyasi hayattan bahsetmiş olacak. Anlaştık mı? Tamam mı? Şimdi bazı özelliklerini vereceğim bu cumhuriyetçilik ilkesinin. Yani cumhuriyetçilik ilkesiyle alakalı olan birkaç bilgi daha vereceğim. Osmanlı Devleti'nden itibaren bin dokuz yüz kırk altı yılına kadar biz çift dereceli seçim yapıyorduk. Çift dereceli seçim şu demek arkadaşlar. Siz belli bir kitleyi seçersiniz, belli bir kitle de birilerini seçer. Tamam mı? İki seçim olur. Ama bin dokuz yüz kırk altıdan itibaren günümüzde de kullandığımız tek dereceli seçim sistemine düştük. Bunu unutmuyorsunuz. Osmanlı Devleti'nde oy kullanabilme şartları nelerdi peki? Bir kere yirmi beş yaşını doldurmuş olmanız gerekiyordu. İkincisi de vergilerinizi düzgün bir şekilde vermeniz gerekiyordu. Fakat yeni kurulduktan sonra, Türkiye Cumhuriyeti yeni kurulduktan sonra oy kullanma yaşı yirmi ikiye düşürüldü ve vergi verme şartı kaldırıldı. Yani hepsini verme şartı kaldırıldı en azından. Daha sonra da verim alamayınca bu yaş on sekize kadar düşürüldü arkadaşlar. Seçimler belli aralıklarla yenilenmesi kararlaştırıldı seçimlerin. Çünkü cumhuriyetçilik ilkesi en başta arkadaşlar ömür boyu başta kalmaya karşıdır. Tamam mı? Sürekli bir taze kan, sürekli bir yenilenme olması lazım ki bunu da belli belli aralıklı seçimlerle yaparız. Şu an mesela dört yılda bir, beş yılda bir yapılıyor seçimlerimiz. Şimdi milliyetçilik ilkesine geldim arkadaşlar. Milliyetçilik ilkesi ulusal e, bağımsızlık üç alanda gerçekleşir. Bakın, Cumhuriyet egemenlikle alakalı, milliyetçilik bağımsızlıkla alakalı. Tamam mı? Şimdi ulusal bağımsızlığımız bizim üç aşamada gerçekleşir. Neymiş onlar? Bir tanesi siyasi bağımsızlık, bir tanesi kültürel ve diğeri de ekonomik bağımsızlık. Siyasal bağımsızlıkta size kesinlikle paragraf içerisinde işte Kurtuluş Savaşı, İstiklal Harbi, birlik, beraberlik, manda himayenin reddi, ülke bütünlüğü, bir olma, topyekün mücadele gibi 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 kavramlardan bahsediyorsa kesinlikle cevabınız milliyetçilik olacak. Kültürel anlamda bir bağımsızlığa baktığımız zaman Türk Dil Kurumu'ndan, Türk Tarih Kurumu'ndan bahsediyorsa paragraf kesinlikle cevabınız yine milliyetçilik olacak. Ekonomik bir bağımsızlık nasıl olur peki? Bir kere kapitülasyonların kaldırılması, kabotaj kanununun kabul edilmesi. Kabotaj kanunu neydi? Denizlerde serbestçe gezebilme hakkıydı. Yani aslında kapitülasyonların kuyruğuydu, devamıydı, öyle bilseniz de olur. Misak-ı iktisadi politikaları ve Duyun-u Umumiye'nin kaldırılması. Duyun-u Umumiye neydi? Genel Borçlar İdaresi'ydi. bin sekiz yüz seksen sekiz yılında Osmanlı Devleti içerisinde İngilizler tarafından açılmıştı.
Bunun sebebi de Osmanlı'nın borçlarını tahsis edebilmekti. Tamam mı? Şimdi bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Eğer siz bir şeyin önünde, yani bir tamlamanın önünde Türk bir şey bir şeyi, yeni Türk alfabesi, işte yeni Türk kıyafeti görüyorsanız orada da milliyetçilik vardır. Yani kısaca içerisinde Türk görüyorsanız, tamam mı? Yine milliyetçiliğe vurgu yapılmıştır diyeceksiniz. Peki benim milliyetçilikle ilgili özelliklerim neler? Atatürk milliyetçiliği nasıl olur? Arkadaşlar Atatürk milliyetçiliği bir kere asla ırkçı değildir, hümanisttir. Herkese sevgiyle yaklaşır, tamam mı? Irkçılık yoktur. Ayrıca Türk milliyetçiliği olabilmesi için ya da herhangi bir devletin milliyetçiliğinin olabilmesi için e, kişiler arasında, yani o devleti, milleti oluşturan bireyler arasında bir kere bir ortak dil, ortak tarih, ortak kültür, ortak vatan, ortak ülkü birliği gibi kavramların olması lazım. Tamam mı? Din birliğini öngörmez milliyetçilik laiktir. Devlet yönetiminde laikliği benimser. Milletin menfaati kişisel menfaatten öndedir. Kişisel çıkarlar her zaman geri plana atılır. Önce milletin çıkarı düşünülür Türk milliyetçiliğinde. Fetih, gaza, cihat gibi politikalar terk edilmiştir. Sadece olduğumuz yerde huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz Türk milliyetçiliğinde. Misak-ı milli sınırları her şeyin üzerinde tutulmuştur. Misak-ı milli sınırlarını da hatırlıyorsunuz zaten. Batı'da Trakya'ya kadar, doğuda Karsar'dan Batum Elviye Selase'nin olduğu bölgeler, doğudan da istediğimiz bölgeye kadar, şey özür dilerim, güneyden de istediğimiz bölgeye kadar uzanabilirdik. Peki halkçılık, hmm, en sevdiğim. Şimdi arkadaşlar bu aslında ilkeler hepsi birbiriyle bağlantılıdır, tamam mı? Olimpiyat halkalarını düşünün, nasıl böyle hepsi iç içe geçmiştir. Bunlar da aslında iç içe geçmiş bağlantılıdır. Çok zorlarsanız hepsini çıkartabilirsiniz ama zorlamaya gerek yok. Mesela halkçılık neden oluşur biliyor musunuz? Cumhuriyetçilik, tamam mı? Ve milliyetçiliğin birleşiminden oluşur halkçılık. Yani içinde hem biraz cumhuriyetçilik hem de biraz milliyetçilik vardır. Ama bizim tabii ki anahtar kelimemiz bu değil. Bizim e, halkçılıkla ilgili anahtar kelimemiz eşitlik arkadaşlar, tamam mı? Eşitlik. Eğer toplumun bir kısmı bir kesimine eşitleniyorsa burada bir halkçılık vardır. Tamam. Mesela işte bu ilke içerisinde halka adil ve eşit davranma olacak, fırsat eşitliği yaratma olacak, ayrıcalık bildiren ünvanlar, e, işte ne bileyim lakaplar, e, rütbeler kaldırılacak. Herkes eşit çünkü, tamam mı? <clears throat> Kaynaşmış, sınıfsız bir toplum yapısının olmasına hedefler. Mesela buna neye örnek verebiliriz? Soyadı kanununu örnek verebiliriz halkçılık için. Anlaştık mı? Aynı zamanda da yine zayıfı koruma amacımız var. Yalnız burada bir şeye düşerseniz dikkat edin. Halkçılık ilkesi, tamam mı? Halkçılık ilkesi siyasi, hukuki, ekonomik eşitliği öngörmez. Sosyal eşitliği görür. Burada yanlış yazmışım. Sosyal eşitliği öngörür, tamam mı? Toplumun eşitliğini öngörür. Toplum her kesime eşit olması lazımdır, tamam mı? Eşitlik, eşitlik, eşitlik. Şu şuna eşittir, bu buna eşittir, bunun ünvanı kalkmıştır. İşte şunlar, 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 şunlar işte Geriye atılmıştır gibi ifadeler görüyorsanız kesinlikle nereye gideceksiniz? Halkçılığa gideceksiniz arkadaşlar. Laiklik. Tamam. Şimdi laiklik asla taviz vermediğimiz olmazsa olmaz ikinci ilkemiz. Birincisi neydi? Cumhuriyetçilik. Laikliğin sözlük anlamı din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması. Okey. Burada da aynı anlam var. Ama burada bir de ek olarak şu var arkadaşlar. Aklın, bilimin, mantığın ön plana alınması. Tamam mı? Ön plana alınması ve laiklik her tartışmanın dışında tutulur. Burada mesela en çok işte Atatürk'ün sözünü verirler. Derler ki işte hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir. Tamam mı? İşte Atatürk'ün bilimini savunduğu bir sözünü verirler. Hangi ilkeyle alakalıdır? Al sana laiklik. Anlaştık mı? Aynı zamanda din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıdır. Ee, dini sömürüye izin verilmez, dine dayalı eğitim verilmez. Burada da yanlış anlaşılmasın. Dine dayalı eğitim verilmez derken din ağırlıklı eğitim verilmez. Yoksa hala daha bugün okullarda dini eğitim almaya devam ediyorsunuz yani, değil mi? Din kültürü, güzel ahlak dersleri falan fistan görüyorsunuz yani. Laiklik ilkesiyle bir kere teokratik ve ümmetçi bir topluma dogmatiklik, fal, hurafe, büyü gibi şeylere ve ruhbanlığa karşı çıkılmıştır, tamam mı? Bunlara inanmıyoruz, reddediyoruz. Dinlere, mezheplere, inanışa eşit mesafede yaklaşılmıştır. Tamam. Devletin dini olmaz, kişilerin dini olur. Bunu e, dördüncü gün videomda söylemiştim Y K S kampında. Devletin dini yoktur arkadaşlar, kişilerin dini vardır. Baştakiler neyi benimserse diptekiler de onu benimserler. Yani genellikle öyle lanse edilir. E, en çok inkılap arkadaşlar laiklik alanında yapılır. Tamam mı? Ve laiklik ise en çok hukuksal alanda, tamam mı? Hukuksal alanda yapılmıştır. Geçtim inkılapçılık. İnkılapçılık hiç soru olarak gelmez, tamam mı? Çünkü zaten bütün ilkelerin temeli inkılapçılığa dayanıyor. Hani ola ki geldi mesela paragrafta işte atıyorum eskimiş, köhnemiş, ihtiyaca cevap vermeyen, çağdaş, batılı, modern, muasır, işte durağan olmayan, statik olmayan, sürekli ilerleyen, işte hiç yerinde durmayan, yerinde saymayan, kendini yenileyen, freshlenen, bilmem ne yapan gibi ifadeler görüyorsanız kesinlikle cevabınız ne olacak? İnkılapçılık olacak arkadaşlar. Şimdi devletçiliğe geldim. Devletçilik arkadaşlar bir ekonomik modeldir. Dolayısıyla diğer beş ilkeden ayrılır. Tamam mı? Bakın bir trik veriyorum, çok önemli. Eğer soru kökünün içerisinde varılamaz, ulaşılamaz, çıkarılamaz, varılamaz, görülemez, edilemez, sevilemez, tutulamaz, öpülemez, gidilemez gibi ifadeler görüyorsanız, yani soru kökü olumsuz bir soru şey kökle bitiyorsa, mame olumsuzluğu, olumsuz köküyle bitiyorsa e, cevabınız kesinlikle devletçilik olacak. Tamam mı? Hiç sekmez. Devletçilik olacak. Çünkü dediğim gibi diğer beşi birbiriyle bağlantılı ama devletçilik bir ekonomik model arkadaşlar. Tamam mı? İşte bu ilkeyle e, devlet ekonomiye müdahil olur demiş. E, karışır yani. Düzenleyici, işletmeci, girişimci grupları destekler devletçilik. Bankaların açılması, dışa olan bağlılığın azalması, sosyal devlet anlayışının gereksinimlerinin yerine getirilmesi bu ilkeyle daha çok ön plana çıkartılır. Sosyal devlet anlayışı. Devletçilik ilkesinde asla ama asla kar amacı güdülmez arkadaşlar. Tamam mı? Devlet ne yapıyorsa halk için yapıyordur, halka yapıyordur. Anlaştık mı? Kar amacı yoktur.
Ve halka ucuz mal temin edilir. Böylelikle halkın ihtiyaçları karşılanır. Ee, işte bu devletçilik politikası ile ilgili de işte milli e, iktisadi politika, tamam mı? Ee, İzmir İktisat e, Kongresi falan e, bahsedilebilir, örnek gösterebilir. Karma ekonomik modelleri örnek gösterebilir. İşte birinci beş yıllık kalkınma planından bahseder, teşviki sanayi kanunundan bahseder gibi gibi gibi. Tamam mı? Bunlardan bahseder. Eğer bu bahsettiğim şeyleri paragraf içerisinde görüyorsanız nereye gideceksiniz? İlgili ilkeye gideceksiniz ve netleri tık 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 heybenize atacaksınız arkadaşlar. Buraya kadar geldiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.